Merhabalar arkadaşlar, 5. eğitim videomuz ile karşınızdayız. Bu videomuzda da çok fazla üzerinde durmayacağımız bir özellik menüsü olan başlıca dosya işlemleri bölümünde yer alacağız. Dosya nasıl kaydedilir, nasıl çağrılır, nasıl hareket edilir gibi konuları işliyor olacağız. Tabii ki bu işlem esnasında çok fazla bir örnek veriyor olmayacağım. Çünkü eğitim kitabımızdan takip etmeniz gereken bir konu içerisindeyiz. Eğitim kitabımızın içerisinde bu konuyla ilgili bütün komutları ve özellikleri bulabilirsiniz. Bu yüzden dolayı ben genel olarak bir değinmede olacağım. Sol üst köşede Max simgesi bulunan kısma tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağıya doğru yeni bir bölüm açılıyor. Açılan bu menüde birinci kısım New, yeni dosya anlamına gelen bölüm. Buraya tıkladıktan sonra yeni dosya, burada bırakılan bir obje ile yeni dosya, bırakılan birkaç obje ile beraber hiyerarşik bir şekilde yeni dosya açma gibi komutları görüyor oluyoruz. Bu komutlarla ilgili bilgileri eğitim kitabımızda bulabilirsiniz. Reset ekranı sıfırlama anlamına geliyor. Bu butona tıkladığımızda bana soruyor Max, kaydetmek istiyor musun ve kesin emin bir şekilde yok etmek istediğine eminsen kaydetmek istiyor musun diyor. Ben hayır diyorum. Peki diyor, gerçekten resetlemek istediğine emin misin diyor. Evet dediğim zaman da Max ekranını sıfırlamış oluyor. Alt W ile tekrar büyütüyorum. Tekrar bu simgeye tıkladığımda Open bölümü karşımda. Open'a tıkladığım zaman kayıtlı olan dosyaları açabilmemi sağlayan bölüm geliyor. 3D Max dosyalarını açmak istediğimi söyleyebilirim veyahut da hazır olan dosyaları çağırmak istediğimi söyleyebilirim. Save bölümü, kayıt bölümü. Bu menüye tıklayarak dosyamı, hazırladığım projeyi kaydedebilirim. Bu dosyaya tıkladığım anda .max uzantılı olarak istediğim yere istediğim şekilde bir kayıt yapabiliyorum. Alt sürümlere de buradan ulaşabiliyor olacağım tabii ki. Alt sürümlerde kaydedebiliyorum ama üst sürümlerde kaydedemiyor olacağım özelliklerimi. Tıklayıp aşağıya doğru indiğimde Save As bölümü ise nesnemi farklı kaydedebilmemi sağlıyor. Dosyaları sıkıştırarak kaydetmemi sağlayan arşiv bölümü aynı zamanda kaplamalarla beraber kaydetmemi sağlayan özellik olacak. Save Select yani seçili olan nesneyi kaydetmeyi sağlayacak. Ben şuraya bir çaydanlık yapacağım yine basit bir şekilde. Evet. Ve seçili olduğu için bakın tıklayıp da Save As dediğimde bakın seçili nesne aktif hale geldi. Seçili nesneyi sadece kaydetmemi sağlayan özellik olarak karşımda bulunacak. Save Copy As yani kopyalayarak yeni bir dosya şeklinde kaydetmemi sağlayacak. Save As farklı bir şekilde yine kaydetmemi sağlayacak farklı dosya olarak. Bir alt menüde bulunan Import seçeneği ise İçeriye nesne çekmemi, içeriye obje çekmemi sağlıyor olacak. Import dosyayı silmeden yeni aktif dosyayı getirmemi sağlıyor olacak. Yani çağırdığım nesne açılacak, sahnede olan nesne yok olmuş olacak. Merge seçeneğini işaretlersem ise sahnede bulunan çalıştığım nesnenin içerisine dışarıdan çağırdığım bir Max objesini aktarabiliyor olacağım. Buradan herhangi bir tanesini mesela şöyle seçelim. Seçip onayladığım anda obje buraya kendiliğinden gelmiş olacak. Max'in kendi objelerinden bir tanesi geldi şu an. Evet. Aynı şekilde tıklayalım, devam edelim. Import objesindeyiz. Nesneyi değiştir. Var olan dosya içerisindeki nesneyle buradaki dosyayı değiştirmemi sağlayacak. Export dışarıya çıkartmak anlamına gelir. Bakın export'a tıkladığım zaman bir tanesi yine pasif durumda. Selected yani seçili anlamında bulunan şey kapalı. Tıklayıp tekrar export'a geldiğinde bakın onun da aktif olduğunu göreceğim. Seçili objeyi dışarıya çıkartacak. Sahneyi dışarıya çıkartacak ve boşalacak. DWF formatında dışarıya çıkartıyor olacak ki burada da DWF formatıyla çıkartabiliyor olacağım nesnelerimi. Evet. Bunun yanında send to diğer objeler arasında paylaşım yapabilmemi sağlıyor olacak. Diğer özellikler, diğer komutlar, diğer programlar arasında paylaşım yapabiliyor olmamı sağlayacak. Referans, sahnemde bulunan nesneleri referans alarak hareket etmemi sağlayacak. Manager, düzenleme ve ayarlamaları sağladığım bölüm olarak karşımda olacak. Properties, ayar bölümü olarak karşımda olacak. Ve buradan Options'la tekrar ayarlara geçebiliyor olacağım. Bu menüyü niye bu kadar üstünkörü geçtim? Tekrar ediyorum. Eğitim kitabımızın içerisinde bu menü ile ilgili olan ayrıntılı bölümleri ve ayrıntıları bulabileceğiniz bir alana sahip. Bu yüzden dolayı buradaki menüleri eğitim kitabımızın içerisinde takip etmenizi tavsiye ediyor olacağım. O yüzden dolayı çok fazla üzerine değinmedim. Bu menüyü de burada bırakarak bundan sonraki özelliğimiz esas özelliklerimize geçiş yapıp Standard Parameters yani obje çizimlerine ve objelerin özelliklerine geçiş yapabiliriz. Obje Standard Parameters bölümünü tek video halinde almayı düşünüyorum. Bunu birazdan beraberce göreceğiz. Beraberce karar veriyor olacağız. Çok uzadığı takdirde birden fazla videoya dönüştürebiliriz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.